Hepimiz gidiyoruz.
Ne güzel.
Kolay gelsin. Aa, karpuzun kilosu 11 lira olmuş Hakan. İyi mi sence?
Bilmem.
Ha? Bir tane karpuz alacağım. İşte ne kadar çıkarsa artık.
İlkokulda.
Hı.
Soğan.
Şey, o ayna bozulmuş herhalde.
Tam deniz evi işte. Bak deniz evi için ha.
O bayağı bir.
Tam deniz evi için. Değil mi?
Aynen.
Giyebilir. Değil mi?
Aynen şeyle.
Bu mu?
Güzel bunlar.
Banyo taburesi.
Ben böyle çabuk alayım mı? Geçen defa
El havlusu. Güzelmiş aslında.
Ne darada.
Şu el havlusu. Aa,
Bu
Tekli darada.
bak bir tane daha varmış el havlusu.
aynı değil mi? Bu da var değil mi?
Şu da farklı bir rengiymiş. Bakın.
Hmm. Tamam onda mı?
Bir yeşil rengi, bir de mavi rengi varmış el havlusunun.
Var mı?
Bakalım bir de şuraya.
Burada.
Yüz havlusu da var.
Sen de mi var? Adam var. Selam ama. Neyse.
Efendim.
Niye geldin?
Gel şeylere bakacağız.
Ya öyle.
Aslında bunlar güzel ha. Hakan, elimi mesela yıkadığımda var ya, yani kurulamak için güzel değil mi sence?
Hadi çıkalım.
El havlusu. Alsam mı ki?
Bunlara baksana Fatma içine.
Hakan ne diyorsun, güzel mi?
Ben şeyden
Dallı mallı.
O ne olacak?
Ya elimi yıkıyorum ya.
Alayım.
Ya sürekli kendime sürüyorum elimi. Ay en azından böyle bir var mıdır bilemiyorum.
Kim vardı senin daha önce?
Bakmam lazım bir.
Bakarsın sonra alır.
Güzel ama.
Ben açtım bak. Bu da öbür günün müydü Fatma? Sen daha var ya şurada.
Gel gel bir.
Bak neyvezi.
Bunu aldım alayım.
Hakan bak, şeffaf su kovası. Aslında bunlar bu temizlik kovası olur. Yani şey değil de.
Ondan vardı orada görmedim mi?
Sence?
Cebimde de
Hı.
Hacmi küçük ya.
Evet, çıkalım aşkım şeyi alalım.
Değil mi?
Çıkalım da gelelim.
Neyi alalım? Bak bizim tabureden Hakan.
Bırak işimizi.
Ya
Baya sağlam çıktı.
Sen bırak.
Kaç yılı bak kullanıyoruz, sağlam çıktı.
Diğer rengi bundan vardı. Düzgünde yok mu acaba? Valla ben sana söyleyeyim. Ben bilmiyorum. Gitmem. Onu kadar gene gelebilir. Öbürlerinde bulsam alırım ya. Öbürleri çok güzel Fatma. He, bunu bulmadım.
Havalarda bitirmişler. Hakan bak. Hakan. Düdüklüye baksana. Tefalin. Çok güzel.
Hı hı.
6 litre. Fiyatı ise 3800.
Güzel.
Güzel. Bak çok güzelmiş. Aslında bundan bir tane alacağım. Güzel yani.
Bu aralar şeye bakmıyoruz ya. Şu deterjanlara falan.
Ben şöyle şimdi mümkün olduğunca almayacağım.
<laughs> Almıyorum zaten elimden geldiğince.
Gittikçe alacaksın.
Evet. Almıyorum ama hiç şu anki fiyatlarını hiç bilmiyorum.
Stoğa gerek yok artık. Stok. Stok gerek yok işte.
Aa bak bunun büyükleri gelmiş Hakan. Şu küçüklerine ne oldu? Küçüklerine daha iyi değil miydi?
Aşağıda işte.
Yok onlar da şey Domestos markalı. Güldal'ınki küçükler yok muydu?
Burada işte.
Yok Hakan şunları hani biliyorsun ya bizim şeyde.
Burada var işte arkadaşlar şurada.
Ha şurada varmış tamam. Ben de acaba küçükler ne oldu? Bunu da çıkartmışlar işte. Daha mı avantajlı oluyor?
Zaten vardı. Hadi çıkalım.
Daha avantajlı oluyormuş Hakan 10 litresi.
Arkadaşlar fazla soğuk yemeyelim, ben hasta olurum ha.
Tamam. Gidelim. Şu bezlerden bir satılmadı gitti. 49 liraymış. Bezler yine. Güzel şeyler varmış. Fairy'nin 115 liraymış. Bu da deterjanlar indirime düşmüş. Şu tekli Fairy'ler ne kadarmış? 74 lira 75 kuruştan 56 liraya düşmüş. Hakan. Gel et kısmına bakacaktık. Bir bakalım yine de. Belki bazen indirime düşüyor ya Domestos telik. Yani yok. İndirimde değilmiş Hakan.
Neden yok, hadi gidelim.
Gidelim mi?
Kolay gelsin.
Tavuklar da yükselmiş. Gezmekten kendimi alıkoyamıyorum Hakan. Görüyorsun değil mi? Ha? Ne?
Onu hasta. Alışveriş yapıyorum.
Ayağım kanıyor orada. Terlik kan oluyor. Ondan sonra ben de dolanıyorum işte.
O bana makarnası güzelmiş ha.
O bana mı?
Alacağım 5 kilo koyacağım ben bunu.
Ha, yok istemez.
Ben sana bir kavanoz alıp yapacağım, yiyeceğim.
Ay öldüm ben ya.
Ciğer de varmış ha.
Ne kadar ki bir baksan fiyatına. Ha. Of.
65 lira olmuş ha.
Hakan. Gel bak Pepsi varmış kalmış hala.
65 lira olmuş ha.
O Pepsi'yi alsana.
65 lira olmuş tavuk ciğeri.
Gerçek. Yemeyiz olur biter. Şey işte kalçalı tavuk işte 65 lira kilo fiyatı.
Ha gayret Hakan. Evet. Daha kalmış mı orada Hakan? İki tane daha kalmış orada.
Almasın anlamı yok. Aldım bitiriyorsun.
Evet.
Kalmıyor. Onun için gerek yok.
Bitiriyor. 36 lira. Vallahi çok iyi.
Hepsi kolanın aynı kalite.
Aynen. Hiçbir farkı yok ki kolayla. Yani BİM'in kendi ürünü bile 34,5, bu 36. İstiyor mu bir şey? Normalde sen buradan buraya bakmadan geçmiyordun Hakan.
Param yok artık. Paramı bitirdim.
<laughs> Yazık.
<laughs> Soydun beni. Soydun.
Acıdım sana yemin ederim Hakan.
Soydun soydun.
Vallahi çok acıdım be.
Acımıyorsun. Gaddar.
He?
Gaddar. Acımasız. Bak Messi çıkmış, gördün mü?
Hakan sırada dur da bari. Bugün bir eve gidebilir.
Mere Green. Mere Green de çıkarmış.
Hı? Evet 40 lira 50 kuruşmuş. Baya yüksek fiyatı. İşte o.
Ben bu kola için burada beklemeyi sevmem ki bu. Ben bırakıp giderim.
Bir dur tutsana bunu.
Bırakıp giderim ha. Ben sana buraya bırakayım, sen bunları götüreyim.
Valla mecburen bekleyeceksin aşkım. Sen de ha. Bak açmışlar görüyor musun kapağını? Biri açsa. Yani. Şunların testerları vardı da. Şu bitmiş testerları.
Nasıl elim biraz iyileşti ha.
Aa bak bu jasmine çok güzel Hakan. Şunun kokusu.
Jasmine Gordon.
Jasmine. Çok güzel. Çok güzel bir kokusu var bunun. Şey olarak geçiyor. Jasmine olarak geçiyor. Bu ne ki? Bu da. Void. Bu Void de güzelmiş. Erkekler için şöyle. Of çok çok ağır bu. Şuna bir bakalım. Bu aşırı ağırmış. Şurada testerları var devamı sanırım. Bir bakalım mı? Eğer doluysa.
Gel bak buraya gel.
Heh. Bunlar da hepsi boş Hakan.
Ben de Antep fıstığı alacaktım ha.
Ha?
Antep fıstığı alacaktım. Hep bunları gördüğümüz ben alacağım bu sözleri almıyorum.
Antep fıstığı.
Hı.
Ey Hakan Antep fıstığı.
Hadi, hadi çıkıyoruz.
Aşkım daha dur.
Şunu diyorum şunu. Bunu alacaksın ama hep bir daha.
Sana feda olsun. Al Antep fıstığı istiyorum. Bak ne kadarmış bunun fiyatı. Kavrulmuş tuzlu yer fıstığı. Antep fıstığı 74 lira 50 kuruş.
Antep fıstığı diyor. <laughs> Gözüm diyor.
<laughs> Bir de ne kadarmış biliyor musun? 140 lira. Yani yazık günah değil mi aşkım?
Ben dışarıdan alırız.
O parayı vereceğim.
Siirt'ten getirtiriz bir kilo.
Siirt güzel değil. Bir ara getirmişti. Hiç güzel değildi Hakan.
Tamam yedim ama.
Hiç güzel değildi ama.
Ben götürdüm ama aşkım. Hadi hadi hadi, hadi bana çıkar.
Tamam ödeyeceğim. Bir sıra gelsin bana. Sıra gelmiyor ki şu an.
Ben dışarıdan
Beklesene bir Hakan.
Bir poşet de var. Bilmem ne olacaksa.
Tüm BİM'lerde dolaşıyor. Bu BİM kedi. Her yerde
Bak kediye ne diyorlar? Bütün BİM'lerde bu dolaşıyor diyor Hakan.
Bim kedi.
Kedi de benim gibi BİMci. <laughs>